Bugün çok güzel olmuş Hatun. Gel gidelim. Pazara gidiyoruz hadi.
Hazırlandık, pazara gidiyoruz.
Gel yavrum gel gel gel. Gel hele gel hele gel hele. Gel hele gel. Sola dön.
Sağ mı sola mı?
Ne bileyim bir kafana göre bakacağım. Gel hele gel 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 gel. Gel benim prenses gel.
Soğukmuş ama. İyi ki kalın giyindim.
Ha, kalın yedim işte.
Evet.
Ha, çok güzel oldu ha.
İyi bak buraları toparlamışım.
Evet toparladım bak.
Tamam.
Temizledim hep.
Ben namazımı kılayım, sen de kıl çıkak.
Olur hayatım.
Burada kılayım.
Ne bakıyorsun oğlum? He? Kafa önüne. Hatun'la pazara gidiyor. Gidelim bismillah ya Allah. Hatun'um.
Ben perdeyi alacağız.
He?
Ben perdeyi alacağız.
Ha, perdeyi alalım. Aha kuyuya düştük. Şöyle dursun da. Kapıyı kapatayım. Gel gidelim hadi. Haydi bismillah ya Allah. Hatun. Ne yapıyorsun? Ha? Aha. Hatun düzeltelim de.
Alıştın yeni saçına.
Ha alışıyorum alışıyorum. Yeni saç eski saç ne fark eder? Koku benim. Koku bende sonuçta. Derya Hanım'ı pazara getirdim. Dur bakalım. Derya'cığım bugün parlıyorsun, güzelsin. Hadi bakalım. Önce perdeye mi gidelim?
Ha.
Olur.
Gidelim de ben alamıyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Allah ya.
Gel gel.
Nerede bu perdeci?
Ey perde nerede? Bu mu? Bura mıydı?
Ha. Kolay gelsin.
Abla hoş geldin.
Evet, tamam.
Abla parçaları da istemiştin ya. Kalan parçalarım bunlar.
Bak bayağı parçası var senin.
Evet abla. Bunlar kalan parçaları. 3 camlıktı ya. Üstten kesiliyor. Kalan parça bu bilirsin zaten. Söylememe gerek yok.
Bu üstüyü yapmadın mı?
Onu o ayarlanıyor öyle o. İki şey ayarlanıyor. Dikim yerini yaptık biz. Dikim yerini yaptık.
O parçayı nereden bulacağız?
Bu Tahtakale'de satılıyor abla ya. Bende yok o.
Yok mu buralardan?
Buralarda bilmiyorum.
Ha.
Bir oldu.
Koyun sadece o zaman.
Ya yok yok, rustik olacak o zaten. Ben onu öylesine taktım. Taktırdım. Rustik olacak o belli. Aralardan geçiyor zaten abi. Şu araları var ya.
Pekala koyun taksak olmaz mı? Koyun var.
Aha.
Koyun olmaz mı?
Olur o da olur, öyle olur, rustik olur. Nasıl isterse öyle yapar o. Ben bunları poşete koyun, böyle koymayın.
İlan. Bir adet anahtar kaybolmuştur. Bulanın belediye ilan servisine bildirmesi rica olunur. Bir adet anahtar kaybolmuştur. Bulanın belediye ilan servisine bildirmesi rica olunur.
Bak. Bunlar var ya, yıkandığı zaman iç ütü istemez, kırışma falan yapmaz. Harika mal verdim sana. Bana beddua değil, dua edeceğim.
İnşallah.
O zaman burada dursun da dönüşler alalım, olur mu?
Dönüşte mi alacaksın? Tamam.
Pazar ihtiyaç görelim.
Olur, nasıl istersen abi.
Tamam. Evet evet.
Almak mısınız?
Allah razı olsun.
Hayır.
Dönüşte mi alacaksın abla?
Ha dönüşler alacağız ama.
Tamam.
Bir alışveriş yapalım da önce. Hatun şuradan şeyli merdane yok mu ya bir tane alsak?
Tahta kaşık da var mı?
Vardır. Ha. Bakar mısınız? Merdane var mı burada?
He?
Merdane.
Evet abi.
Evet.
Burada abi.
Hangisi daha? Yok, onlardan değil. Bu şeydi.
Ha anladım. Şey, kesmeli mi diyor?
Ha.
Yok.
Aynı böyle bunun gibi de. Çörek falan yapmak için şey yapacağım.
Valla sadece bu var abi, başka yok.
Anladım. Tamam.
Burada var. Herkes telefonla oynuyor bak hadi. Ne alacaksın? Şundan mı? Hangisi istiyorsun? Buna bak.
Şuna bakayım.
O mu? Ben çürüğünü vereyim ki yemez. Al bak. He.
Daha iyi.
Bu mu? Ne kadar istiyorsun lan?
Az al, yarım kilo.
Abla ne kadar bunun kilosu? Yarım kilo verir, yarım kilo verir misin? Aa, hurma 50'ye düşmüş.
Hadi 4 kilo yaptık abi.
Bak üzüm 50 lira.
Abla 1,5 kilosu 50.
1,5
1,5 50, 1,5 50 limon.
1,5 50, 1,5 kilo 50. Biz her zamanki gibi kestanemizi alacağız. Hiç fark etmez. Hayırlı işler. Bunu da alıp gitsek ha. Ya götüreyim de bu ne olacak? Bereketini gör, hayırlı işler. Aha. Hadi gidelim artık. Hala yürü gidelim böyle. Hatun da 180'e de var ha. Aha. Abi de koymuş. Abi bu da 150.
Açına kalınca
Bakıyoruz abi. Sorun yok.
yaptın mı alışverişini?
İyiyim abla çok şükür. Siz nasılsınız? Lahana tanesi 40 liraya. 20 lira. Aha pırasa. Derya dur. Elma 70 lira. Portakal 50.
Tabii. Telefonum var yanımda benim.
Hadi.
Para düştü.
Poşet yok mu? Poşet.
Pardon, benim kafa gitti.
Koş, koş. Hep satmış da boşaltmış ya.
Tamam mı tamam. Derya.
Telefonum var onda.
Bir şey olursa arasın bizi.
Bir yanlışlık varsa arasın. Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Şöyle git. Buradan git Derya. Buradan git. Köylülerde bir şey varsa alırız. Anladın? Çilek var. Çilek 150 lira.
Pırasa var ama çok küçük.
He. Ne güzel işte.
Biraz pırasa.
Gel gel. Gel ya bunu alalım gel. Bunlar daha güzel baksana.
Sait kendi çok aldın mı?
He.
Aldıysan alın.
Değil. <laughs> Tamam getiririz zaten söyleriz.
Kanlı gel.
Serkan'a söyleriz getirsin.
Evet.
Ha. Derya. Biraz alıyorum bekle gülüm. Ha bunlar güzelmiş de. Ha bundan alalım. Ha. 1 kilo geldi mi? 250 gram geldi. Kaç tane? 2 tane mi? Tamam mı?
Tamam.
Bu da hediye olsun al. Tamam. Kaç para abla?
40 lira.
Bir şey değil be. 40 lira. Ha.
Nasıl yakında? Bereketli olsun.
Pırasa dedi, pırasa aldık. Başka ne alıyoruz? Buradan alıyoruz bir şey, yürü. Devam et. Burada elma 80 lira. Maşallah. Çok pahalı. Ha burada da varmış ama neyse. Sağ abi. Sağlık olsun. Ha. Hadi. Hamsi fiyata düşmüş ya. Ne oluyor bunun ya? Başka ne alacak ki? Derya gel turp alalım. Gel. Bundan ilaç yaparız.
Bir tane bunu alalım.
Aa, önündeki var.
Ne? Tamam.
Beyazı.
Bunu mu alayım? Sen yer misin? Niye alıyor ya?
Alma o zaman.
Ben ilaç yapacağım, şey yapacağım. Bal katacağım şimdi, bal.
Tamam yeter.
He?
Yeter.
He?
Yeter yeter.
Birini sen iç, birini ben içeyim, olur mu? Olur. Ha. Al bir tane bunu ver, tamam. 680 yerli kuşburnu 200 lira çilek. Ben fiyatlara bakıyorum. 25 lira, 30 lira, 70 lira. Yok abi, sana hayırlı işler. Elma 50 lira. Maşallah. Fiyatlar uçmuş uçmuş. Kereviz 40 lira. Gel gel gel. Aha. Evet tamam. Yer elmasına baktım abi. Yer elması. Yolda
Az bir kabak alayım mı?
Ne alacaksın?
Kabak alayım mı azıcık?
Ne bundan mı? Kabak kaç para?
25 lira.
Kilosu 25 lira. Tamam mı? Ne kadar alayım?
Göz kararı al işte.
Bir poşet verir misin? 90 lira istiyorsan. Aha. Güzel. Kamera açık mı? Dur.
Allah Allah. Kabak alıyor.
Merhaba. Ben sizi YouTube'da görmüş olabilir miyim?
Olabilir.
Pamukova taşınmışsınız, böyle güzel bir ev yapmışsınız. Çok memnun olmuştum sizi görünce. Ay, ne kadar mutlu oldum.
Bu da atar mısın? Dur.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
At bir tane. Ne yaptın? Ha. Hareketini gör. Hayırlı işler. Derya'nın kabağını da aldık. Derya yanıma geliyor. Bu ne yapıyor sen? Bizi defeleyecek. Bugün kabak da aldık arkadaşlar. Böyle yavaş. Derya'm yavaş. Başka ne istiyorsan alayım söyle. He. Derya. Anlamadım.
Yeter bu seferlik. Bu kadar vitamin yeter.
Tamam. O taraftan da gidelim.
Perdeyi alıp çıkalım.
Tamam. Gel. Gel oraya kadar bir gidelim. Gel gel. Gel gel. Ha bak yufka ekmek satıyorlar. Yufka ekmek kaç para?
Anneciğim onun ne olduğunu ben bilmiyorum.
Tamam boş ver gel. Bak muşmula. Muşmula ister misin? Muşmula ister misin? Niye? Muşmula ve vitamin deposu Fırat. Gel gel. Üzüm alayım mı sana? He? 10 lira yok haftaya veririz.
Allah kolaylık versin abi.
Tamam gel. Tamam. Bendensin. Bırak abi oraya da. Bırak oradan alırız abi.
Aha. Ha bunu al ya. Ben bir iki kap. Hepsini alma.
Karıştırma onlukların içine.
Ha, bir hoş ver, önemli değil. Onu biliyoruz. Hep biri büyük biri küçük. Hatun. Kuşburnu da aldım ben. Hatun.
Buyurun.
Eyvallah abi.
Bereket versin.
Bereket versin. Bu da kuşburnu değil ya. Bu da mı kuşburnu? Alayım mı bunu?
Çayla içmek için o. Şekere, tansiyona birebirdir. Toplamak sen toplayamazsın onu ya dikenle içinde.
Biliyorum ben onu. Çok topladık abi.
Toplamışsındır.
Kolay gelsin. He. Bu daha iyi aslında biliyor musun? Bu daha iyi aslında.
200 sattık. 150 bitsin de biri.
Hayır. Tamam, kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Tamam tamam yeter gel. Bu lavaş kaç tane? Lavaş. Ha düşmüş. Ne o? Ne o? Lavaş dedi ne?
Böyle ıslıyorsun, açılıyor, börek gibi yapıyorsun.
Şeyde başka da bir kere o şeyler değil ya. 30 liraydı ya hatun. Hangisi?
Şu.
Şu mu?
Hı.
Tabii belli eder.
Tamam bu.
Yok o yaramaz, onu hiç sevmem.
Tamam bunu ya.
En alttaki güzel bak.
Şu değil mi abla?
Yok, onun altındaki.
Şu mu?
Bu muydu? Evet, bu güzel.
İlk açtığım buydu.
Hı.
Bence bu güzel.
Bu var. Başka ona yakın var mı burada?
Galatasaray deseni yok mu?
Ne abi?
Ha Fenerbahçe.
Evet.
Galatasaray deseni yok mu?
Yok abi ya.
Ona özellikle yapmıyormuş başka hiç.
Şöyle var abi.
Bu da çok parlak ya.
Değil mi? Parlak mı? Doğru söylüyorsun. Hangisini ablacığım?
Bir şunu bir de şu koltuklar.
Bir bununla bunu mu istiyorsun? Tamam abi.
Sen de beğendin mi?
Ha. Sen beğendiysen bana düşmez hatun.
Ha, ikisi güzel.
Tamam.
Ha.
Güzel değil mi ikisi de?
Tamam. Tamam onun ikisine ver şimdiden. Ver abi koy poşete.
Aa, bir tane koltuğun bir tane var.
Abi ben şu... Bir tane mi alacaksın?
Çift koltuk almıyoruz abi. Tek koltuk yetiyor ya.
Maalesef tek koltuğum var.
Abi peki satamıyorum ama. Başka renk.
Satamıyor mu?
Başka renk versem olur mu sana? Şu çizgiliği versem olur mu mesela?
Olmaz.
Olmaz mı?
Yok.
Tamam bunu istiyorsan olsun ya, canın sağ olsun.
Niye ne oldu yine?
Yok sıkıntı yok, şey yok. Şey yok abi.
Takımı bozuluyor herhalde.
Olsun. Ablamın canı sağ olsun.
Seçal 150 lira. Halı 250 lira. Halı kaç paraydı?
Abi halı 1000 lira. <laughs> Bunlar 150 sadece abi.
Paspas kaç para?
Paspaslarımız da şöyle 150 lira abi.
Yok o şimdi verdiği paspas.
O 350 abi.
Kaç lira?
350 abi.
Çok para değil.
Çok para değil abi ya.
Allah. Allah.
350. 150.
Buyurun.
Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Gittik geldik. Alışverişimizi yaptık. Bu sefer tam içime sinerekten bir alışveriş yaptım.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Allah Sait beni bugün hiç kırmadı. Ne istiyorsam aldı.
Ha.
Allah razı olsun.
Kabak bile aldım bak, kabak.
Kabağı da yaptıracağım. Çok vitaminli şeyler aldım. Pırasa bile kendi sevmese de artık yiyeceğiz.
<laughs> Evet.
İhtiyacımız var. Kendisi de turp aldı zaten. Oyup da bal koyacakmış içine.
Evet.
Perdemizi aldık sonunda. Ama bu rustik perde mi ne o takmak için orası yapılacak. O yüzden daha şimdi takamam. Banyonun önü için de paspas aldım.
Ha, ne de paspas?
Koltuk için örtü aldım. Ne istersem aldım. İçime sinerekten elhamdülillah. Onlar hep sizin sayenizde. Siz seyircilerimiz, izleyenlerim, destekçilerimden Allah razı olsun.
Bak. Bunu koltuk için aldı. Bunu da banyonun önüne al düştü yere. Ben yere gideceğim dedi. Banyonun önüne gitmek istiyorum dedi. Bunu da banyo için aldı.
Evet. Güzel mi renkleri? Ben beğendim.
Ha.
Ya açık renk değil yani su izi belli etmez.
Bu da
Bunu da koltuğa örtmek için aldım.
ha.
Koltuğum bir tane. O yüzden bir tane aldım. Ay çok güzel şeyler aldım elhamdülillah. Çok da mutlu oldum.
Ha. Hoşuna gitti mi?
Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Ben iyiyim elhamdülillah.
Rabbim size iyilik, sağlık versin. Bakın kalın da giyindim.
Ha.
Kendimi bu sefer tehlikeye atmadım. Akıllandım, ağzım yandı çünkü. 2 haftadır.
Ha, ağzın çok mu yandı?
İyiyiz elhamdülillah, iyi gibiyiz.
Ha, tost ekmeği de aldım Derya'ya.
Allah bozmasın.
Tost ekmeği, tost ekmeği, ha, tost ekmeği.
Bak şurada kestaneymiş.
Bak, bu da dikenli kestane.
Kestanenin açılmamış hali.
Ha, açak bakma.
Yok, sonra bakarsın.
Bak ablası ağzını açmış.
Bayağı bir şey aldık.
Halime basıyor ha.
Dur, dikkat et. Biz şimdi dolaptaki tarhanayı...
Ne aldık? Aa, zeytin aldık. Yeşil zeytin.
Evet, ben seviyorum yeşil zeytini. Ondan sonra böyle az az yiyeceğimiz kadar sık sık alırız.
Hı. Bak bu çökelek.
Götürürse haftaya da giderim pazara.
Zaten götürmesen mecbur gideceğiz ya. Sensiz düğün ol, kambersiz düğün olmaz.
Evet.
Perdemiz de var, tamam.
Dolaptaki tarhanayı da ısıtıp içelim hemen. Sıcak sıcak üşütmeden.
Tamam.
Sağ olsun sobayı da yaktı Sait. Ben şimdi içeri gireyim.
<clears throat> İçeri girebilirsin. Hadi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, nuru, huzuru, mutluluğu evinize dolsun inşallah.
Amin.
Allah size dert verip derman aratmasın. Allah hastalarına şifa, dertlerine deva ihsan eylesin. Borçlarını da tez zamanda ödemeyi nasip eylesin.
Amin.
Ölmüşlere de rahmet eylesin. 2 gün önce de şehidimiz vardı yine İstanbul'da. Rabbim şehitlerimizin mekanları cennet, biliyoruz onları ki şehitlere ölü demeyin diyor Cenab-ı Allah. Onlar ölü değiller. Onlar hep kalbimizdedir.
Mekanı cennet olsun.
Mekanları cennet, cennet bahçesinde bir bahçe eylesin cümle ölmüşlerimize inşallah.
Amin.
Askerimize, polisimize, bütün güvenlik güçlerimize galip ve muzaffer eylesin. Onları her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin Cenab-ı Allah.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah hayırlı işler, hayırlı rızıklar nasip etsin. Rızkınızı da bereketli, bol eylesin. Helalinden, haramdan uzak eylesin. Sizleri de hayır, iyi insanlarla karşılaşmayı nasip eylesin. Kendinize iyi bakın.
Rabbim gönlünüzde ne varsa hayırlısıyla versin.
Amin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar.